Merhaba, Anne Çocuk Yogası ikinci dersimizde Delfin'le birlikte biz hazırız. Siz de hazırsanız başlıyoruz. Evet, karşılıklıyız. Birbirimize doğru döndük. Derin bir nefes alarak kollarımızı yukarı uzadık. Nefes verdik. Eller kalpte. Nefes al, yukarı uza. Nefes ver. Kalbin önünde birleştir. Bir kez daha. Ve bıraktım. Şimdi bileklerimizi ısıtalım. Omuzlarımızı ısıtalım. Hareketlerden önce ısınmak önemli. Sakatlanmamak için değil mi Delfin?
Evet.
Şimdi diğer taraf. Çevir, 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 çevir ve bırak. Ayak parmaklarımızı da ısıtalım. Kramp girmesin ayaklarımıza.
Tamam.
Evet, ağrılar oluşabilir. Bir kez daha. Ve bıraktık. Şimdi ellerini tekrar kalbin önüne getir. Ve sağ kolunu yavaşça yana doğru aç. Ve ver nefes. Diğer kolunu uzat. Ve bırak. Uzat. Ve bırak. Uzat. Ve bırak. Şimdi dengede durmaya çalışalım. Topuklarımızı kaldıralım. Hop, indir. Kaldır topuklarını, yüksel ve indir. Yüksel ve indir. Yüksel ve indir. Bıraktık. Şimdi arkamızı döndük. Ben sana doğru yaklaşacağım Delfin. Yavaş yavaş bırak ellerini yere. Hop. Tekrar geri dön. Ellerini yere bırak. Üçüncüde ellerini tutacağım seni. Tekrar nefes al ve ver. Ver ellerini bana, biraz daha yaklaş. Hop. Evet, harika bir öpücük ver bakalım. <laughs> Bırak yavaşça. Harikasın. Şimdi Delfin, bana doğru gelir misin? Beraber bir sandalye yapalım. Oturmak ister misin sandalyeme?
Evet.
Hadi bakalım, uzat kollarını yukarı. Birlikte bir sandalye yapalım. Ah, sandalye gitmiş. Tekrar otur sandalyeye ve bırak. Bir kez daha otur sandalyeye Ve bırak. Harikasın. Şimdi karşıma geçer misin? Bir çekirge yapalım birlikte. Yüzüstü uzan. Uzan yüzüstü. Evet. Karnın üzerine yattın. Uzat bacaklarını dümdüz. Ellerini yana getir. Çeneni yere koy. Ve bacaklarınla birlikte kollarını yukarı kaldır. Ayaklarını uzat, uzat, uzat. Harikasın. Evet, dizler de yerden kalksın. İşte bir çekirge. Ve bırak. Buradan bir kedi yapalım önce. Gel bakalım dört ayak. Bir kedi, sırtımızı rahatlatalım. Karşı ve yukarıya. Uzan, karşı ve yukarı. Önce karşıya bak. Sonra başını yavaşça yukarı kaldır. Ve başını içeriye, karnına doğru çek. Tekrar yukarı kaldır. Ve bırak. Harikasın. Tekrar yukarı bak. Ve bırak. Şimdi burada birlikte bir denge yapalım. Ellerinin üzerine gel. Dört ayaktasın yine. Sağ kolunu uzatırken sol bacağımızı aynı anda kaldırıyoruz. Hadi bakalım. Karşıya bak, dengeni koru. Karşıya bak, uzat. Kaldır bacağını, uzat. Yukarı kaldır, düz bir şekilde. Ellerini öne doğru uzat. Ellerin önde. Evet, bacağını uzat. Harikasın. İşte bu. Şimdi diğer kolunla öbür bacağını uzat bakalım. Kaldır. Sol kolunu uzatırken sağ bacağını yükselt. Dengeni sağla. Süper. Ve bırak. Gel bakalım kalçaları esnetelim. Ne yapıyoruz? Güvercin yapıyoruz. Nasıldı güvercin?
Deniz kızı yapalım.
Deniz kızı mı yapalım önce? Peki. Geç bakalım karşıma. Bacağını bük. Evet. Sana göre yapayım. Evet. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Şimdi diğer tarafa. Bacağını içe doğru al. Öbürünü arkaya doğru bük. Bük bük bük. Hop, işte bu. Elini yere koy. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Karşında çok güzel bir deniz kızı var. Ve bıraktık. Ayaklarımızı mı yesek? <laughs> Hadi bakalım uzat bacaklarını. Evet. Delfin çok acıkmış. Galiba. Nasıl yiyorduk ya? Bu kadar. <laughs> İşte. Başının üzerine de getirebilir misin? Mükemmel. Şimdi diğer bacağını uzat. Onu yemeye çalış. Evet, baş parmağını tam ve yukarıda. Süper. Şimdi bacaklarımızı ne yapıyoruz?
Ben çekiyorum.
Büküyoruz güvercin. Geç bakalım. Esnetelim. Koy bakalım. Ellerini uzat öne doğru. Alnını yere koy. Kalçaları esnet. İşte çok güzel oldu. Ve bıraktım. Mükemmel. Uyudun mu? <laughs> Diğer bacağına geçer misin?
Müzikten uyuyakaldım.
Uyuyakalma, kalan bir güvercin. Gece uyumamış bu güvercin. Şimdi diğer bacağını bük ve öbür tarafa esnetelim.
Ben zaten
Hadi bakalım. Uzan, uzan, uzan. Kollarını da yukarı. Evet, harika. Ne kadar güzel esnedin. Kalçaların açıldı. Şimdi kalkalım. O zaman bir tane daha kalça açıcı bir poz yapalım birlikte. Ne yapsak? Kertenkele yapalım mı? Kertenkele için ne gerekiyor? Bir blok. Hadi bakalım, al bloğunu. Nasıl duracağız? Gel bakalım. Bloklarını sol tarafına koy benimki gibi. Yo, senin de burası. <laughs> Gel. Hadi gel bakalım. Bacağını, sağ bacağını öne getir.
He, benimki burası seninki.
Evet. Sağ bacağımızı bükerek öne doğru getirdik. Evet. Ne yaptık? Kollarımızı üzerine koyduk.
Anne ben böyle yapacağım.
Hı?
Ben böyle yapacağım.
Tamam, böyle yapalım. Dizini yukarı kaldır. Karşıya bak. İşte burada bir kertenkele var. Ellerini.
Aa!
<laughs> Süpersin. Şimdi diğer tarafı yapalım. Bloksuz da yapabilirsiniz. İlk başta dengesini sağlaması için blok kullanıyoruz.
Ben denge e, yapamadığım için düştüğüm için biraz.
Evet, alışana kadar. Şimdi diğer taraf için koydum. Ve tekrar bir kertenkele. Böyle bir esnetelim. Evet, karşıya bak. Süpersin. Gel bakalım. Şimdi ne yapalım?
Ama bu sefer bloksuz bir şey yapalım.
Bloksuz. O zaman bir köpek yapalım. Yukarı bakan köpek, aşağı bakan köpek ve çocuk pozu yapalım. Tamam mı?
Yumurta pozu.
Tamam, yumurta da yapalım.
İlk önce yumurta.
Yumurta. Hadi bakalım.
Ha.
İlk önce sırt üstü yatıyoruz.
Hmm, yumurta, evet.
Evet.
Esne orada birazcık rahatlat. Oradan bir tane de mutlu çocuk pozisyonuna geç. Ayaklarını tut. Ayaklarını tut yukarıda. Bu da happy baby, mutlu çocuk pozisyonu. Mutlu musun Delfin?
Evet.
Çok güzel.
Şimdi tekrar yumurta.
Tekrar yumurta ve gel bakalım. Şimdi o zaman bir köpek yapalım.
Tamam, ben kalkayım. Kalk.
Gel bakalım. Ellerin üzerine gel. Dört ayaktasın. Parmak uçlarında kalçanı yukarı kaldır. Aşağı bakan köpek de biraz kal.
Bu kedi.
Bu köpek, evet. Şimdi yukarı bakan köpek de yukarı bak.
Ay kedi. Kedi.
Bu yukarı bakan. Sonra gel. Aşağı bakan.
Kedi.
Dizlerinin üzerine gel.
Bu kedi.
Dört ayak kedi bu. Gel bakalım tatlım. Kedi bu. O kobra. Gel.
Meow.
Gel. Ve poponu topuklarına götür.
Uyan kedi.
Uyuyan bir çocuk var burada. Evet. Teşekkürler. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.